Merhaba arkadaşlar. Ben Aziz, bu da Tuğba. Bugün Tuğba'nın ben deneyini izleyeceğim.
Başlayalım.
Başlayalım.
İlk önce sütü.
Şimdi Tuğba ilk önce sütü açıyor. Ben ona yardım edeyim. Arkadaşlar, siz hemen şuradan abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir de tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de takip etmeyi unutmayın. Arkadaşlar şimdi Arkadaşlar, şimdi birazcık süt döküyoruz.
Dökelim Tuğba.
Çünkü deneyimiz çok. Arkadaşlar, şimdi ise sütün içine birazcık gıda boyası dökeceğiz.
Yeterli. Yeterli kızım.
Arkadaşlar, şimdi kulak çubuğunu deterjanın içine sokuyorum. Arkadaşlar, şimdi ise sarı yere ortasına tam da yapıyorum ve gezdiriyorum. Şimdi arkadaşlar yaptım.
Olmadı anneciğim.
Dur bir.
Aziz. Bir dur. Aziz, dur.
Ben yapayım. Arkadaşlar, videomuz bu kadar. Deterjan dostu da. Ama şimdi kapatıyoruz.